Une équipe, des supporters qui sont derrière moi, qui sont heureux de m'avoir ici. Et c'est un privilège pour moi. Je me sens très très bien. J'ai commencé les entraînements, donc tout se passe bien.
Açıkçası bu içten karşılama için herkese burada çok teşekkür etmek istiyorum. Taraftarlarımıza, beni karşılayan, iyi bir şekilde karşılayan takımıma. Açıkçası arkamda çok büyük bir güven hissediyorum burada. Bu çok ayrıcalıklı bir his ve takım olarak da antrenmanlara başladık. Daha da iyi olacağımızı düşünüyorum.
Transfer sürecinde yurt dışında başta Roma olmak üzere birçok kulüpten teklif vardı. Bu süreçte Drogba'nın kendisine ne derece etkili oldu? Gelmesindeki etkenler neler?
Il y avait des offres qui sont venues à toi de Rome et tout ça. Donc, c'est quoi l'influence de Didier Drogba pour le fait que tu sois venu ici?
Clairement, pour être honnête, j'ai pas parlé avec lui. J'ai pas parlé avec lui. Moi, ce que je retiens, c'est que ce club m'a apporté beaucoup d'intérêt. Ils m'ont beaucoup respecté. Ils ont été très, très, très concrets. Je les ai même mis en attente. Ils ont attendu parce qu'ils me voulaient réellement. Et avec autant de respect, je ne pouvais pas décliner cette offre-là. Je ne pouvais pas décliner le fait de venir ici. Vu aussi la ferveur des supporters à l'aéroport, je suis vraiment très, très content d'avoir signé ici et de faire partie de ce grand club.
Açıkçası Didier Drogba ile hiçbir şekilde konuşmadık. Ve transfer sürecimde de o ilgili olarak da açıkçası aklımda kalan Galatasaray tarafı açıkçası beni takımda görmek istediğini çok fazla gösterdi. Ve açıkçası bu beni de çok fazla hoşnut etti. Biraz bekledim ve duruma baktım. Ve açıkçası Galatasaray'da oynamam benim için daha fazla avantajlı olduğunu gördüğüm için burayı seçtim. Ve buraya geldiğim için de açıkçası çok mutluyum.
Peki şunu sorabilir miyiz? Kendisine Milan'ın da büyük teklifleri vardı ve Milan gibi dünyanın belli takımlarından bir tanesi, bir de Galatasaray o Şampiyonlar Ligi'nde oynayan, bu tercihlerinde nasıl bir rol oynadı ve Milan yerine Galatasaray tercih etmesinin sebebi neydi?
Alors, il y avait aussi l'AC Milan qui a fait une offre pour toi et il jouait aussi en Champions League. Mais malgré ça, entre le choix que tu as fait entre Galatasaray et l'AC Milan, ça a été Galatasaray. Alors, c'est quoi la raison?
La raison est simple. Quand un grand club comme Galatasaray te court après, te veut obligatoirement, il faut pas dire non. C'est vrai qu'il y a eu des contacts avec le Milan AC, mais j'ai préféré de signer ici parce que vu l'intérêt des dirigeants, l'intérêt de tous ces fans qui m'envoyaient des messages sur Instagram me disant de signer ici, ça m'a vraiment touché. Et quand j'ai vu ça, j'ai pas hésité une seule seconde. J'ai décidé de m'engager avec Galatasaray.
Açıkçası Galatasaray gibi büyük bir kulüp sizi istediği zaman açıkçası buna hayır diyemezsiniz böyle bir teklife karşı. Evet, Milan'dan da bir teklif vardı ancak yöneticilerinden gelen teklif olsun, taraftarların beni istemesi olsun, özellikle Instagram'dan gönderdikleri mesajlarla. Açıkçası bunları gördükten sonra bir saniye bile tereddüt etmeden Galatasaray'ı tercih ediyorsunuz.
Takımda
Çift yönlü bir orta saha oyuncusu kendisi ve Nice'teyken de Belhanda ile birlikte iyi bir uyum sağlamışlardı. Şimdi Belhanda ile nasıl karşılaştılar, ne konuştular ve kendisinin defansif orta sahada nasıl bir performans gösterebilir? İnsanlar bunu çok merak ediyor. 6 numara pozisyonunda.
Alors, tu as joué aussi avec Belhanda quand vous étiez à Nice. Tu es un joueur qui peut jouer des deux côtés, donc offensif et défensivement. Et ici, donc tu as retrouvé Belhanda. Donc, comment ça se passe et comment tu te trouves en position 6, donc plutôt milieu de défense?
À vrai dire, je suis un joueur qui peut jouer évidemment les deux postes. Et j'aime avoir le ballon, j'aime redoubler les passes. Donc, le fait de faire face comme ça au jeu me permettra de mettre mes partenaires dans de bonnes conditions. Et avec Belhanda, on a eu des affinités à Nice. On s'entendait très bien dans le jeu. Et j'espère qu'on va donner du plaisir. On va produire un très beau football avec tous ces bons joueurs que j'ai autour. Et voilà, mon objectif ici, c'est de regagner du plaisir en jouant au football et de donner du plaisir aux fans. Et en football, quand tu prends pas de plaisir, ce n'est plus du football. Donc, c'est ce que j'essaierai de faire au maximum, quelles que soient les conditions, quel que soit l'entourage, l'atmosphère. J'essaierai de donner du plaisir aux fans et à tous ces dirigeants qui m'ont fait confiance et en me faisant signer ici.
<clears throat> Açıkçası ben her iki mevkide de oynayabiliyorum. Dolayısıyla topa sahip olmayı da seven bir oyuncuyum. Dolayısıyla oyunda da bakacağız. Yani takım arkadaşlarımla olan uyumada. Açıkçası Belhanda ile daha önce Nice'te oynadık ve iyi bir uyum yakaladığımızı da düşünüyorum orada. İlerleyen dönemlerde de onunla beraber ne yapacağımızı göreceğiz. Ancak burada tabii sadece benim değil, takım arkadaşlarımla beraber ne yapacağımız önemli. Dolayısıyla takım olarak biz oynayacağız burada ve takım olarak ne yapacağımız önemli. Buradaki en önemli şey tabii ki oynadığınız futboldan keyif almak ve bu keyfi de taraftarlara vermek. Benim için de açıkçası en önemli olan şey buradaki keyif alma noktası. Koşullar her ne olursa olsun gittiğimiz her yerde bana güvenen herkese ve taraftarlarımıza bu şeyi sunmak istiyorum. Keyfi sunmak istiyorum.
Şimdi ilk kez bir idmana çıktı, tek idmana çıktı.
Biz de bize
Kampta yoktu. Fatih Terim gibi teknik adamla çalışacak. Kendisine için neler söylemek ister?
Donc tu n'étais pas là pour les préparations de pré-saison, mais tu as vu Monsieur Terim lors des entraînements. Donc qu'est-ce que tu voudrais dire par rapport à lui?
C'est un coach très sympathique. Il m'a très bien accueilli. On a bien parlé. Il m'a dit qu'il était très content de m'avoir ici avec eux. Et que ça lui a fait très plaisir de savoir que j'avais accepté, j'avais donné mon accord pour ma signature et le fait de vouloir venir ici. Donc tout ce que moi je peux faire, c'est de lui rendre la pareille, de lui rendre la confiance qu'il m'a donnée sur le terrain.
Açıkçası Fatih Hoca çok sempatik bir hoca olduğunu düşünüyorum. Beni burada çok iyi bir şekilde karşıladı. Ve burada olmamdan dolayı çok büyük memnuniyet duyduğunu bana söyledi. Ben de açıkçası burada onun bana duyduğu güvenin karşılığını sahada vermek istiyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz kendisine ve Galatasaray'da inşallah gönlünce olsun her şey.
Merci beaucoup.
Başarılı olmasını diliyoruz.
On espère que tu auras beaucoup de succès à Galatasaray et que tout se passera comme tu voudras.
J'espère aussi, j'espère aussi.
Ben de öyle umuyorum.
Merci.
Teşekkürler.